Bilgilendirme açısından. Bu akşam saat 21.30 gibi nasip olursa Türkiye geneliyle alakalı bir yayın yapacağım. Bilgilerimi paylaşacağım. Ama onun öncesinde zaten günlerden beri Kahramanmaraş'tayız. İyi ya da kötü hem buranın psikolojisi işledi üstümüze hem yorgunluk falan derken sadece araştırma falan değil, insanlara iyi kötü yardım etmeye de çalışıyoruz. Çünkü yaşadıkları badire büyük bir badire ki arkadaşım da zaten içeride. Hani biz de Gölcük depremini yaşayanlar olarak en azından onların yanında psikolojik olarak da olmaya, konuşmaya çalışıyoruz. Ama gördüğünüz tablo çok acı bir tablo. Her zaman o rutin laflar var ya işte binalar öldürmez, şey depremler öldürmez, binalar öldürür diye. Zaten başta bu yüzden attım. İşte depremin yıkamayacağı tek şey bilinçtir diye. Niye bunu yaptım? Niye bahsettim bundan? Sadece bir kısacık video halinde yapacağım. Dediğim gibi bu akşam canlı yayın yapacağım saat 21.30 gibi arkadaşlar. Bulunduğum yer bir kız öğrenci yurdu. 12 katlı devlete ait bir yurt. Biz 5. katında şey yapıyoruz ama belli yerlerde zaten sıva çatlaklarını görüyorsunuzdur. Gerçekten muazzam olarak, teknik olarak, statik olarak, zemin olarak hesabı kitabı güzel yapılsaydı her şeyin. Kısa ve özetle size şunu söyleyeyim arkadaşlar. Maraş'ta olsun, Hatay'da olsun, Adıyaman'da olsun, Malatya'da olsun, şu 10 ilimizde hiç bu kadar can kaybı olmayacaktı. Eleştiri babını güzel tutmak istiyorum ama olayı sadece kadere bağlamak, Allah'a bağlamak tamam. Amenna. Yaşayacağımız kader var ama şu an ben size sadece şöyle göstereceğim arkadaşlar. Ben Kahramanmaraş'ın 12 Şubat tarafındayım. Karşımda koca koca binalar var. Özür dilerim. Şunu da göstereyim ben size. Karşımda koca koca binalar var arkadaşlar. Ve hepsi dimdik ayakta duruyor. Tamam, hasar almış dışarıdan sıvıları falan çatlamış ama burası bambaşka bir şehir haline getirilmiş. Maraş merkez tarafı da bambaşka bir yer olarak kalmış. Bakın şurada, şu bölgede hiçbir binada yıkıntı, işte can kaybı, o bu falan bulamazsınız. Bu yüzden hani binanın bilimselliğinin ne kadar önemli olduğunu, olayın sadece kaderden ibaret olmadığını bir kez daha size en azından böyle göstermek için şey yaptım. Aşağıda yardım için gelen vatandaşlar var. Buradan ayrıca yardım kolileri falan da dağıtıyor. O organizasyon yapılıyor arkadaşlar. Kısa ve özetle size sadece bunu göstermeye çalıştım. Bu akşam saat 21.30'da dediğim gibi Allah nasip ederse bir yayın yapacağım. Şu an Maraş'ta zaten 2 günden beri burada kalmaya çalışıyoruz. Daha önce tırlarda falan yatıyorduk. Gerçekten hani kötü bir psikoloji. Herkesi anlamaya çalışıyorum ama İstanbul'da konuşuruz, Ege'de konuşuruz. Aklımdaki elimden geldiği kadar ne kadar veri varsa sizlerle paylaşmaya çalışırım. İşte gördüğünüz gibi arkadaşlar fazla hani uzatmaya gerek yok. Bilim, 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 gerisi hiç, hiç ama hiç önemli değil. Şu an Maraş'tan herkese sevgiler. 12 Şubat tarafından Avşar Kız Öğrenci Yurdu'ndayız. Bu kadar diyeyim ben sizlere.
Binalar dimdik ayakta burada 12 Şubat tarafında ama yani yaklaşık bir 5-6 kilometre ileride belki 7-8 kilometre de olabilir arkadaşlar. Maraş merkez zaten gösterdiğim gibi yerle bir olmuştu. Bu yüzden olayı sadece hani yaptık işte büyük bir depremde işte 10 ili yıktı da yok ne. Arkadaşlar her depreme karşı işte diyorum ya, şehirleşmeyi mantığı güzel kullanırsak emin olun hiçbir şey olmaz. Ev sağlam olduktan sonra gerçekten de hani korkulacak, bakın 7.7 oldu, 7.8 oldu burada. Bakın arkadaşlar dimdikler. O kadar diyeyim ben size. Dimdikler. Zemini ne bileyim statiği ona göre ayarlarsanız, bölgeyi ona göre ayarlayıp yeni bir şehirleşme yaparsanız işte böyle dimdik kalırsınız. Kısa ve özetle bu kadar söyleyeyim. Maske takıyor muyum? Şu an olduğum odada takmıyorum. Amin. Akşam 21.30 arkadaşlar paylaşım yapacağım zaten. Bilginiz olsun. Bu akşam nasip olsa 21.30'da hepinizle görüşürüz inşallah. Her yeri konuşmaya çalışacağım. Diyeceğim bu kadar diyenler utansın. Sorumsuzluklarını yani sorumsuzluklarını kaderin üstüne attık böyle kaçmaya etmeye onu bunu şey yapmaya gerek yok. İşte daha önce demiştim böyle göçer gibi çıkaracaklar. Bugün yarın 10-15 tane 20 tane 100 tane neyse. Ne bileyim ya neyse hiç konuşmak bile istemiyorum artık. Hoşça kalın arkadaşlar. Allah'a emanet olun.